Hamas ve İsrail arasında ateşkes sağlandı.
Evet.
Bu çok önemli bir e, gelişme. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Gazze'liler çok mutlu oldular.
Şöyle, ateşkes imzalandı. Çünkü ateşkese zorlandı Netanyahu. Bugüne kadar zorlanamıyordu. Niye? Çünkü ben de bir Siyonistim diyen bir Biden yönetimi vardı başta. Biliyorum sadece İsrail'i konuştuğumuz için bile algoritmanın pek hoşuna gitmeyecek bu yayın ama yapacak bir şey yok. Doğruları söyleyelim. Trump dedi ki ben koltuğa oturmadan bu işi çözmek istiyorum dedi ve muhtemelen telefonu kaldırdı. Hey Bibi dedi, derhal ateşkes anlaşmasını imzalıyorsun. Ama Benjamin'in, Bibi'nin işi o kadar da kolay değildi açıkçası. Neden değildi? Çünkü daha önce defalarca kez masaya oturacağım, tamam anlaşma imzalayacağım, tamam ateşkes yapacağım diyen Bibi on iki saatlik, on altı saatlik ateşkes anlaşmalarına bile riayet etmedi. Hatırlıyorsan güvenli alan diye insanları sürdükleri yerlerde çok ağır bombardımanlar yaptılar.
Evet.
Dolayısıyla karşı taraf bu anlamda çok Hamas tarafı güven sorunu yaşıyordu. O yüzden güvenilir bir arabulucu gerekiyordu. Kime gittiler? Tabii ki de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gittiler. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dediler ki biz Bibi'yi razı ettik, Tel Aviv yönetimini razı ettik, sen de Hamas'la konuş, bu işi halledelim dediler. Şimdi bak, algılar kurarsın da, efendim yalanlar söylersin de, onu ona uydurur, onu ona uydurur, yok gemiler buradan kalkıyormuş da, yok işte Azerbaycan petrolü oraya gidiyormuş da falan da dersin de, günün sonunda Hamas, e, siz ikna olduysanız tamam biz de ikna olduk, tamam o halde masaya otururuz diye Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü dinler. Tamam. Kimmiş işbirlikçi? Ha? Kim Filistin davasına ihanet etmiş? Kim Kudüs'e sırtını dönmüş? Ne oldu günün sonunda? Gazze'liler kime güvendi? Kimin lafıyla ateşkes sağlandı? Daha önce konuşmuştuk biz bunu. Yani e, Diriliş Ertuğrul'daki beylere benzetiyorum e, bizi. Çünkü ya her seferinde mi sırtını dönersin be kardeşim? Her seferinde mi yani? Hani adam orada mücadele veriyor. Buradakiler işte işbirlikçi, şu bu, ne zaman petrol satmayı durduracaksınız falan. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Komik komik şeylerle uğraştı Sayın Cumhurbaşkanı ve günün sonunda yedi Ekim'den bu yana ne kadar yıl geçti? İşte bir buçuk yıl mı geçti?
dört yüz altmış yedi gün.
Efendim?
dört yüz altmış yedi gün.
dört yüz altmış yedi gün geçti. Dile kolay. kırk binden fazla insan şehit oldu.
Evet.
Enkazın altında daha ne kadar var bilmiyoruz. En son kediler naaşların üzerinde geziyordu, yani parçalıyorlardı.
Evet.
Yine o beğenmedikleri Cumhurbaşkanı'nın iradesiyle bu iş bitti. Çok beğendikleri İran, İsrail bölgeye çöktüğü günden bu yana, işgal ettiği günden bu yana İran'dan daha az Müslüman şehit etmiştir.
Ne kadar acı.
Evet, çok acı. Çok acı. Misafir ettiği Hamas liderini yatağında şehit etti, etti yani ettirdi. Yani anlatabiliyor muyum? Beğenmedikleri Erdoğan bu işi çözdü. O yüzden Ben bu yayınları yapmaya çalışıyorum. Bak şey yapıyoruz, denklem kuruyoruz. Çok geçmişteki bir olayla bugünü yarınla beraber harmanlıyoruz ve sentezde bulunuyoruz. Yanılıyor da olabilirim ama bu konuda benim gibi milyonlar yanılmadı yani. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'na inanan milyonlar onun bu davaya olan bağlılığından şüphe etmediler ki işte bir Ocak sabahında, yılbaşı sabahında insanlar gene Galata Köprüsü'nde yüz binler yine Filistin diye haykırdı yani. Peki soru şu, Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten işbirlikçi olsaydı tırnak içerisinde, gerçekten o petrolü Azerbaycan'dan alıp oraya gönderseydi, bir E, e, zeka yoksunu bir kitle var, şey diyorlardı, F on altılarının yakıtını bile e, Erdoğan veriyor falan diye. Gerçekten öyle olsaydı Gazze, Hamas onun sözüyle masaya oturur muydu? Aklı başında olan herkesin vereceği cevap şudur: hayır, böyle bir şey olamaz diye. Anlamakta zorluk çekiyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Anlamak istemeyenleri. Onları anlamaya çalışırken anlamakta zorluk çekiyorum. Yoksa olay çok, İngilizler diyor it's so clear. Çok berrak, çok sarı. Ya işte algı yaparsın da olayı yine Erdoğan geliyor çözer yani.